Minişler Resim Yarışmasında iyi seyirler. Öğretmenim, resim öğretmeni nerede kaldı? Çocuklar, resim öğretmeniniz gelmedi bir türlü. Aradım, açmadı, mesaj yazdım, görmedi, yani cevap da vermedi. Ama öğretmenim bugün yarışma yapacaktık. Bugün resim yarışması yapacaktık. Kağıtlarımızı da hazırlamıştık. Aa, ben bilmiyordum ya. Çok mu istiyordunuz yapmayı? Evet öğretmenim. O zaman ne yapsak, ben mi yapsam acaba? Resim yarışması nasıl yapılıyor ki? Öğretmenim çok kolay. Siz sadece bir resim çizeceğiz. Bir konu söyleyeceksiniz. En güzel resmi çizen de kazanacak. Ödülü var mı peki? Hayır öğretmenim, ödülsüz. Tamam çocuklar, o zaman bir tane konu söyleyeceğim. Doğayla ilgili bir şey çizin. Tamam öğretmenim, ben çizerim. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Tamam hadi bakalım siz çizin. Hmm, şöyle çizeyim. Evet, resmim bitti. Öğretmenim. Efendim. Benim resmim bitti. Tamam, herkesinki bitti mi? Evet. Öğretmenim ben böyle çizdim. Yani çok güzel oldu. Tamam hadi bakalım herkesinkine bakacağım. İlk seninkinden başlayalım. Aa, çok güzel, doğayla ilgili bir şeyler çizmişsin. Beğendim. Teşekkür ederim öğretmenim. Finale çıkabildim mi? Evet evet, doğayla ilgili çizdiğin için çok güzel olmuş. Teşekkürler öğretmenim. Yonca, seninkine bakayım. Aa, çok bana benzemiş. Evet öğretmenim, zaten sizi çizdim. Aa, çok teşekkürler de sen bir balık çizmişsin. Doğayla ilgili bir şey çizecektik. Ya öğretmenim onu unuttum. Ama maalesef elendin. Bir dahakine de sen kazanırsın belki. Tamam öğretmenim. Boncuk, aa senin resmin de çok güzel olmuş. Teşekkürler öğretmenim. Sen de finale kaldın. Şıp şıp. Efendim anne. Oğlum anne demeyeceksin, öğretmen. Ya unuttum, özür dilerim öğretmenim. Bir şey olmaz. Bakayım, ee, çok sade bir şey çizmişsin. Evet, ev çizdim yani, bence çok güzel. Hmm, evet ama doğayla ilgili değil. Ya ben de mi eğlendim? Maalesef sen de elendin. Boncuk ve e, zıp zıp tahtaya gelin bakalım, resimlerinizi de getirin. Getirdim öğretmenim, bakın çok güzel. Tamam evet çok güzel, anladım yani. Öğretmenim ben de getireyim mi? Evet evet sen de getir.
Getirdim. Hmm, şimdi ikiniz arasında bir oylama mı yapsak acaba? Evet öğretmenim. Tamam, şimdi iki kişi var. Ee, Boncuğa oy verenler bu tarafa, zıp zıp oy verenler de bu tarafa geçecek, tamam mı? Tamam öğretmenim. Tamam. Evet, Boncuğa oy verenler gelsin. Aa, iki kişi de Boncuğa oy verdi. Sana hiç oy vermediler. Maalesef kaybettim. Tamam öğretmenim, bir şey olmaz yani. Yarışmanın amacı eğlenmekti. Evet, çok doğru söylüyorsun. Hadi kağıdını al, yerine geç. Tamam öğretmenim. Boncuk, seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir resim çizdin. Öğretmen, evet öğretmenim, çok teşekkürler. Ayrıca bir şey diyeceğim. Söyle Boncuk. Bir daha öğretmenimiz, müzik öğretmenimiz, ay müzik diyorum, resim öğretmenimiz hiç gelmeyecek mi? Hayır, diğer hafta gelir sanırım. Tamam öğretmenim, ben bu resmimi saklayacağım ve resim öğretmenime de göstereceğim. Eminim ki, eminim öğretmenim de çok beğenir. Çok teşekkürler öğretmenim. Hadi siz yerinize geçin çocuklar. Ay, burası benim yerim. Burası da benim. Didon didon. Çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz. İyi tatiller. Görüşürüz çocuklar. Yonca, sen niye çıkmıyorsun dışarı? Öğretmenim, res çok üzüldüm kaybettiğim için. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir dahakine kazanırsın. Babam bana kızmaz değil mi? Ya ne kızması ya? Öyle yani, söylemezsin istersen. Aa, doğru söylüyorsun öğretmenim. Görüşürüz. İyi tatiller herkese.